Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Mayıs ayında, yani yaklaşık altıncı ayda aldığımız sıfır traktör T beş yüz seksen B modeli, elli sekiz beygir biliyorsunuz. Bunu sıfır aldık. Bir yaklaşık yüz elli saatte. altı aylık bir kullanım tecrübemiz oldu. Bunu sizlerle aktaracağım. Memnun muyuz, değil miyiz? Kısaca bahsetmek istiyorum. Zaten özelliklerini saymaya gerek yok arkadaşlar, biliyorsunuz. elli sekiz beygir olan modeli. T beş yüz seksen mesela şu an kaç saate geldi? Önce buna bakalım. Evet, tam aynen tutturmuşum. Ee, yüz elli saatte arkadaşlar. Mayıs ayında yüz kırk sekiz bin liraya sıfır olarak aldık. Aldıktan sonra önüne kendimiz yaptırdık tamponu. Aslında reklam da olmuş oldu. Kısaca. Tampona yaklaşık bin beş yüz T L harcadık. Şöyle biraz da uzaktan göstereyim. Görmek isteyen. E, tampondan sonra bir komple bir kılıf yaptık. Bu kılıf da yedi yüz elli T L gibi bir rakama yapmıştık. Şu şekilde dere. Aynı şekilde bu da dahil. Koltuk da var. Ben vitesini falan hiç bahsetmeyeceğim. Kısaca eksi yanlarını anlatacağım. Artı yanlarını söyleyeceğim. Ee, mesela şöyle şu an size lastikleri göstermek istiyorum. Daha bundan çok daha büyükleri var. Dökülen e, dişlerden ha. Mesela bakın. Çok daha büyük yarıklar var. Göstermeye çalışıyorum. Mesela şu kesiye bakın. Ya şimdi diyeceksiniz bunların hepsi kullanıma bağlı. Arkadaşlar biz bunu asfaltta kullanmak için almadık. Tabii ki bunu tarlada kullanmak için aldık. Zaten lastikler de ona göre icat edilmiş. Tarla işte bağ bahçeye gidebilsin diye böyle yapılmış. Üzerinde kullanılan lastik zaten piyasanın en dandik lastiklerinden birisi. Starmax'la geliyor. Sen sıfır traktör alıyorsun. Üzerinde Starmax e, lastik var. E, lastikler döküldü. Yarıldı. Gösterdim zaten size. Normal tarlada çit sürüyorsun. Ama lastikler böyle dilik dilik oldu yani. Onun haricinde mesela birkaç parçaya değineceğim size. Yani şu parçalar daha sıfır traktör. Vidası yok. Sallanıyor. Tabii bunları garantiye vereceğiz. Köy yerinde olduğumuz için zaman yok. Bak sallanıyor bak. Sallanıyor bak, vidalar düşmüş. Mesela şunu göstermek istiyorum. Bu çıkıyordu yerinden. Bunu serviste yaptılar. Bu kökünden sökülüyor. Vites topuzu bazen yerinden çıkıyor. Yani sıfır traktör.
Şurada şöyle bir detay var. Yani biz aldıktan sonra fark ettik, uğraşmak istemedik. Bu aldığımızda böyleydi. Bu kusuruyla bize satıldı. Şurada bir basamak var. Şöyle ayağımı gösterdiğim yerde. Buradaki basamak kırıldı. <laughs> Yani buna iki yüz elli kiloluk bir adam binmedi. Normal yani yetmiş seksen kiloluk bir vatandaş bindi. Yani kırıldı abi direkt. Basamak gökten gitti. Tabii sıfır traktör gördüğünüz daha yüz elli saatte. Kullanım olarak da şunları söylemek istiyorum. Bizim kullandığımız genel arazi yapısı budur. Bu arazide, bu bölgede kullanıma çok uygun. Yani çok bayır arazi. Zeytinliğimiz var. Zeytinlerin arasında falan çok da güzel kullanılıyor. Yani yapısı itibariyle bahçe modeli olduğu için. Ama altı biraz fazla alçak. Bu altının alçak olması ee, zorlu arazide biraz dezavantaj haline geliyor. Onun haricinde yani dört çeker olması tabii çok büyük bir avantaj ama yani şu arkasındaki boş romorku yeri geliyor tarladan çıkaramıyor yani. Boş romorkla çıkamıyor yeri geliyor. O kadar söyleyeyim ben size. Tabii şu an bizim işimizi görüyor. Bizim için önemli olan şey bu. Yani çok kaliteli bir mal değil. Tek şu yorum yapacağım. Çabuk dökülüyor bence. Sıfır bir traktör. Yani inanın hiçbir zor iş görmedi bu traktör. O yüz elli saatin ellisi belki normal yolda gitmiştir romork takılı. Yani ağır bir iş görmedi. Öyle kapıda duruyor. Ama şu an yüz elli saatte basamak gitti. Vites topuzu yerinden çıktı. Vites ileri geri şatıl e, topuz yerinden çıktı. Ha, sinyal lambası fildir fildir ediyor. Düştü düşecek. Ondan sonra lastikler yarıldı. Yani çabuk döküldü bence. Şu anki sıfır fiyatları da yüz altmış beş bin T L civarında. İşte o zaman yüz kırk sekize almıştık. Benim söyleyeceğim bunlar. Ee, bununla alakalı e, bağda bahçede kullanırken ki videoları paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.